Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Yapayım söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev aklım başımda.
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim yanı.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı.
Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok.
Baktım resim.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Bir alo de gelmezsem <laughs> akıllanmışımdır.
Bana belki dönerim yazsın bana. Sevdiğini yazsın bana. Kapımın önüne yatsın ya da o yazsın bana. Belki dönerim yazsın bana. Sevdiğini yaz.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydum çoktan.
Esa manera que mueves tu cadera me hace que me acelera. Esa manera.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Дынди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улей. Катим, катим, крутим, крутим, люб.
Düşüyorum her haline, kaldırma sakın, tıkırında pozisyonlar.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.